Merhaba arkadaşlar, MrOyun'un yeni bir bölümünde daha beraberiz.
<laughs>
Evet, bugün Cops and Robbers oynuyoruz. Ben Burhan.
Ben Muhammed Ali.
Ben de Emirhan. Şunu ben kovalıyorum.
Evet, bu arada benim ilk videom.
Olmayacağım lan. Olmayacağım lan. Olmayacağım lan. Siz olun.
Ya oğlum ol ya. Hadi Emirhan.
Oluyorum. Hop vay.
Oluyor, oluyor. <laughs> Ya hadi ol.
Bulaşır plate.
Hadi ol. Kop olsana lan.
Oğlum vurmayın da basayım.
Vurmam hadi.
Tamam sen
Mal kutsuyorum şu anda bunu.
dur yok vurma sana, vurma vurma geri zekalı vurma vurma, çocuk burada ayin yap.
Hadi Mali. Ay, Emirhan hadi.
Abi <laughs> yok abi bu bölümün tamam P V P de geçti.
Emirhan hadi lan, video uzuyor. Hı, tamam.
Salak.
Şimdi abiniz yine özel kop kopsa.
Mali. İlk beni çıkar. Video, video sıkıcı olur. Çıkarsana lo.
Öyle bir şey yok. Muhammed Ali'ye haksızlık edemem. Gel Burhan.
Geliyorum. Ne oluyor lan?
Oğlum, oğlum adamın
Elimdeki glowstone.
Hacı niye öldürdün?
glowstone.
Elindeki glowstone'dan dolayı.
Ya salak ya.
Evet e, abi beni açabilir misin abi?
O zaman Mali'yi de öldür de ikimiz de aynı hücrede duralım, öyle aç bizi.
Salak bir de
Öldürdüm zaten. O
bir de Emirhan sen niye zırhı giymedin?
Aynen ha.
glowstone ikisini de kırdım.
Ve ben öyle bir yerde doğdum ki.
Aynen. <laughs> Salaklar öldürseydiniz ya.
Lan seni yine de öldüremeyiz ki.
Ya Emirhan aç, giysene zırhını.
Potion var üstünde. Abi doğru dürüst şu zırhı falan giy ya.
Aynen ya.
Giydim mal.
Ha tamam.
Ha giymiş, tamam. Hadi aç bizi.
Salak.
Beyler skinim nasıl beyler?
Sadece Burhan. Sadece Burhan. Ya ikiniz de.
Ha
Tamam geliyorum abi.
Ya dur.
ne yapalım?
Sadece Burhan. Çık. Gir içeri. Sadece seni de alacağım Muhammed Ali.
Kapıyı kapatmayı unutma Emirhan.
Tamam kapat.
Gel Muhammed Ali gel.
Bir dakika.
<laughs> Salak.
Ha tamam.
Hayır
Tamam geldim.
Ya m- ha gelecek mi?
gelecek gelecek. Tamam çıkın. İlerleyin ilerleyin. Önümden önümden yürüyün.
Kapıyı kap.
Yürüsenize.
Tamam yürüyorum.
Nereye?
Bak aşağıya duvara.
Duvara mı? Ya vurma abi.
Oğlum boostluyorum.
Burası.
Tam bu
Oha uçtum.
uçtum aynen. Ortada benim.
Bak birin ortaya yok. Bir yana. Emirhan diyor ki oynayacağız.
Bir dakika nereye? Ha.
Hayır deve cüce.
Ha şurası.
Deve cüce.
Bir dakika nereye?
Deve cüce.
Şuraya mı? Tamam.
Evet.
Deve cüce. Deve cüce. Deve cüce. Deve cüce. Aa tamam vurma vurma.
Bak başlıyorum.
Yarım canım var.
Başlıyorum. Emirhan diyor ki sağ sola hareket etmeye başlayın.
Ay.
Emirhan diyor ki ileri gidin.
Ne kadar burası yeterli mi?
Evet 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 orası.
Biliyor musun?
Biraz geriye git.
Geri tamam.
Ben de gittim biraz geriye. Tamam. Ne yapalım şimdi?
Şimdi biraz daha ileriye gidin.
Burası yeterli mi?
<laughs> Salak Simon Emirhan diyor ki demedi.
E az önce Burhan'a da ama az önce de demedin geri
Şimdi şimdi Burhan.
Efendim.
gidin diye. Dedik.
Hayır onda şey ya çok fazla gitmişsin ondan dolayı.
Efendim.
Burhan gel.
E abi olsun bu oyun yolu bu.
Ödül ver. Sana ödül vereceğim.
Koşabilir miyim arkandan?
Koş. Seni boostlayacağım.
Neredesin hacı? Heh.
Koş. Koş.
Oh yeah.
Hacı yok.
Nereye gideyim?
Mutfağa.
Abi beni de al abi.
Aa.
Abi beni de al abi. Benim de karnım.
E- ekmek alıyorum biraz.
Hayır. Dur Muhammed Ali sen burada bekle, ben Muhammed Ali T P'leyeceğim.
Tamam.
Hayır, T P'lemek yok. Gelip alacaksın.
Bırak bırak bu kadar bu kadar bırak.
Tamam.
Ben bir tane ekmek var.
Emirhan T P'lemek yok. Git Emirhan. Ben de geliyorum tamam.
Aynen abi, T P'lemek yok. Öyle olsa ben Burhan'a T P'lenirim, kaçarız.
Biliyorum lan, şaka yap. Gel Burhan gel. Burhan önümden git.
Abi T P'lemek yok.
İ- Doğru gidiyorum değil mi? Busla.
Busluyorum.
Bir daha.
Yürü be koçum, yürü be.
Burhan zıpla öyle buslayacağım.
Aman.
Zıpla.
Ama burada zıplarsan aşağı uçarım.
Abi kulaklığım keke gitti ya.
Zıpla. Zıpla.
Tamam.
Zıpla.
Zıplıyorum. <laughs> Dur lan öleceğim öleceğim bekle. Öldüm.
A- e, Abi açar mısın?
Salak.
Ben uslu çocuğum. Evet ben
Ya.
Gel gel.
çocuğum. Bak hatta kendim kapatıyorum.
Beni de çıkar.
Kendim kapatıyorum.
Beni de çıkar.
Hayır.
Yürüyorum.
Muhammed Ali banyoya gel.
Yürüyorum efendim.
Hacı debug, debug yaptın mı sen?
Aşağı atlayayım mı?
Atla.
Emirhan beni de çıkar.
Hey!
Emirhan?
Dur.
Aa niye vuruyorsun? Nereye gideyim?
Muhammed Ali banyoya götürmem lazım. Gir buraya.
Aynen abi işim.
Ya tuvaletim var ama.
Mal tuvalet orada var.
Emirhan sen e, Burhan'ı da getir.
Ha bir dakika ben Game Mode ikide değilim. Game Mode ikiyi alayım.
Sakın huzura çıkma.
Kılıçtan çocuk.
Huzura çıkma. Huzura
Tamam tamam vurma. Yere ineyim, vurma.
Game Mode iki değil mi?
Ya vurma, yere git.
kaçamazsın. Kaçarsan kılıçla vururum.
Tamam tamam tamam. Aa dur, ben de Game Mode ikiyi alayım.
Ya hacı burası çok karanlık korkuyorum.
Beyler ben de Game Mode ikiyi alayım.
Hadi Emirhan ya.
Ya Emirhan canım gidiyor ya.
Video sıkıcılaştı.
Biliyorum.
Aynen abi canım gidiyor ya. Sen git Burhan'ı getir. Ben burada...
Muhammed Ali sen burada bekle. Ben hemen Burhan'ı getirip geliyorum.
Tamam. Tabii orada shift'ten basmadığını bilmiyorum.
<laughs> Beni mi gözetliyorsun lan? Sen beni mi gözetliyorsun lan?
Hayır hayır. Sadece isminiz gözüktü. Hayır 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 hayır.
Hadi Emirhan.
Ya gerizekalı.
<laughs> Bu Emirhan.
Beni gözetliyormuş gizli gizli.
Ya mal niye gözükmeyeyim?
Gel Male yumru- dövüşelim.
İsmim gözüktü.
Oh yeah.
Mal bana vurma.
Gizli gizli beni gözetliyormuş.
Hadi dövüşelim Male.
Dur bekle. Çekeyim.
Oh yeah.
Mal dur, ben bug'dayım. Vurma vurma salak. Vurma vurma. Dur.
Burhan, Burhan gel.
Ha, durun durun efendim geliyorum. Efendim geliyorum.
Ben
Efendim bir şey yapmadım.
aynen bir şey yapmadığımız için kaçıyoruz.
Bilmiyorum.
Ya Emirhan ne yaptım ki?
Hadi Burhan. Bilmiyorum, glowstone <laughs> yoktu. Burhan gel dışarı çık.
Bir dakika geliyorum. Ya hacı bug var bir dakika. Ya bekle. Ya Emirhan bir dakika. Çıkamadım efendim özür dilerim.
Lan!
Emirhan ne- şey nerede?
Muhammed Ali hile mi kullandın? Nasıl çıktın dışarıya?
Salak.
Ya mal sen orada Burhan'ı çıkartırken ben kaçtım.
O beni beni beklerken o kaçtı ya Zeki.
Ya Burak ben seni içeriye soktum. Nasıl kaçıyorsun ya?
Hayır hacı. Sen beni çı- çıkardın.
Hayır ben Muhammed Ali içeri, içeriye soktum da bir saniye.
Ay beyler pardon, çok kötü bir şey yaptım. Onu düzeltmek için alıyorum.
Ne yaptın söyle.
Şey glo, e, bir tane şey yanlışlıkla bir yerde tuzak varmış.
Glowstone kırmak var mı?
Neydi? O redstone devresinin olduğu yere düştüm.
Ya
Geri al.
ya Muhammed Ali ne kadar yalancısın ha.
Vallahi şimdi glass koydum hatta gözüksün diye. Game mode iki. Ya mal tabii sen buraya ışınlan.
Işınlanmadım lan, ne ışınlanması? Bak şeylere. Sen neredesin ki? Sen gözükmüyorsun. Bir neredesin? Bir göstersene kendini.
<laughs> Tamam özür dilerim.
Ben kaçıyorum.
Özür dilerim. Özür dilerim Kop Bey.
Kaçma.
Özür dilerim. Ya of ya. Ya.
Bu kapının açık olduğunu biliyorum.
Mal kapım kapalı. Harbi kapalı.
Yok.
Burhan.
Kapının yanındayım şu anda ve açık olduğunu gördüm. Buran o kaçış ya. Ya Muhammed neredesin ya?
Abi ben kaçtım yemin billah, bak Burhan şahidim. Şey yapma.
Evet kaçtı. O koştu.
Ama parkur, parkurla geçeceksin.
Sen gör.
Glowstone'a geçersen hile olur.
Evet.
Yok, parkurla geçtim.
Ya göreceğiz Muhammed Ali parkurla mı geçmişsin?
Ya hadi Em- e, Emirhan beni de çıkar.
Vallahi Warden's Office'i nasıl açtım sanıyorsun?
Bir saniye ama bir saniye Buran. Sen beni akılsız zannediyorsun. Muhammed Ali parkuru yapmadan gemiye atlayamazsın suyla. Suyla gemiye atlarsan hile oluyor.
Bir de arkadaşlar ben şeyi söyleyeyim.
Tamam sen, sen hep öyle yapmışsın.
Eskiden sadece eskiden sadece bir susun.
Hayır ben yemin ederim şey...
Eskiden sadece Emirhan video çekiyordu. Şimdi hepimiz çekeceğiz. Arhan çek
Ha.
Ya bir dakika bir şey söyleyeceğim Buran sus.
çekmeye başladı zaten.
Bu diyor ki ben, sen parkuru, parkuru şey yapmışsın. Hayır parkurla gideceksin.
Hı.
Suyla gidersen atılırsın Muhammed Ali.
Hacı siz neredesiniz?
Ya salak bu salak suyla gidiyor ya. Parkuru yapacaksın.
Hayır. Suyla gitmedim ben salak. Ben Warden's Office'i açtım, orada bir şeye bastım.
Tamam vardın gemiden, gemiden suya atlamadın mı?
Yok.
Gemiden suya atladım Muhammed Ali.
Emirhan beni çıkarmayı düşünüyor musun yarına
Atlamadım.
Ma bir saniye Burhan, bir saniye Burhan.
kadar falan?
Muhammed Ali gemiden nereye atladın?
Gemiye şu anda gidiyorum.
Ya, nasıl gittin gemiye bir söylesene.
Warden's Office'e girdim, o şeye bastım.
Tamam gemiye ya oğlum salak mısın ya? Anlayış kıtı mısın oğlum?
Ya ben tuvaletimi yapacağım ya. Üf.
Bir dakika gemiye nasıl girdin? Şu anda gemide misin?
Hayır.
Neredesin?
Ya salak sen tabii buradasın.
Beyler, beyler bu te- bu bu klozetin sifonu yok.
Sen tabii buradasın. Ben bilmiyorum, görmüyorum seni.
Bu tuvaletin sifonu yok.
Görmüyorum seni. Salak ya, gerizekalı sen gel, beni yiyorsun.
Bu tuvaletin sifonu yok.
Al.
Mali gel boks yapalım.
Diyor ki nasıl geçtin, nasıl geçtin?
Mali gel boks yapalım.
Bir daha sizi var ya, Emirhan seni açarsam bir daha.
Gel boks yapalım salak.
Hı?
Muhammed Ali ne yaptım ben? Hile kullanmadan oraya gittim kuleyle.
Aynen acı gidiliyor ya.
Aynen gidiliyor. Yemin ederim hile.
Hadi Mali gel boks yapalım.
Tamam.
Oh yeah.
Tamam ben Muhammed Ali'yim, dur. Bir dakika vurma vurma, ding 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 yapacağız. Şu köşeye geç.
Ha aynen. Ding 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 ding
Ben önce hakem rolü yapacağım.
Şu anda
ding ding.
Bu köşede altmış üç kilo Osman Ettin.
kaçtığını...
Ve bu köşede de
Osmanettin değil. Burhan.
elli dört kilo Muhammed Ali Clay.
Evet. Ding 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 ding.
Aa!
Başla.
Ding ding ding.
Oh, oh, neredesin? Neredesin? Oh.
Aa, kim açtı vardın ofisi?
Mal biz, sen açtın biliyoruz Emirhan.
Mal biz biz sen açtın.
Fike. <laughs>
Biz burada boks yapıyoruz.
Aynen biz burada boks yapıyoruz. Çok eğleniyoruz ha. Manyak oluyor.
Aynen.
Muhammed Ali çok iyi gidiyor. Muhammed Ali yapma abi. Abi yapma. Abi yapma. Abi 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 abi.
Ve buranı köşeye sıkıştırdım ve buranın üstüne atlayıp
Yalnız ölmeyeceğiz biliyorsun değil mi? Peaceful'dayız.
Cefar biliyorum, o yüzden eğlenceli oluyor.
Bir dakika geliyorum. Emirhan gelebilir miyim?
Gel. Gel. Muhammed Ali gelecek. İşte Muhammed Ali dursun.
Ben?
Heh, Arhan gelsin. İşte Arhan, Burhan, Burhan gel.
Arhan? Nereye?
Şuraya git. Şuraya gir.
Niye?
Gir. Bir şey yapacağım.
Bu muydu yani?
Muhammed Ali gel. <laughs> Gel Muhammed Ali.
Ya mal video sıkıcılaşıyor.
Oraya gireceğim tabii.
Tamam.
Tamam ben de girdim.
Gir. Hadi Mali boksumuza devam.
Tamam sen gir. Sen de gir, ben de gireceğim. Gir.
Ne yapacaksın?
Tamam önce sen gir.
Girdi zaten Mali, Mali salak.
Burhan şimdi sen çık.
Niye?
Burhan, Burhan.
Ben çıktım.
Bak
Çıktım.
Çıktım.
Burhan diyorum. Muhammed Ali gir.
Çıktım. Ya Mali gir şuraya.
Gir Muhammed Ali.
Dur gireceğim salak, kapatma dur gireceğim. Allah Allah.
Gir.
Zippo.
Şimdi çık oradan.
Ne?
Gel. Burhan sen de gel. Ama Burhan gir.
Nereye?
İkiniz de önümden gidin.
Nereye geleyim?
İkiniz de önümden gidin.
Nereden?
Tamam.
Buradan mı?
Atlayalım
Neredesin?
Ya Burhan gir.
aşağı.
Salak. Heh, böyle.
Evet.
Nereden? Buradan mı?
Tamam Burhan gel.
Ha, pardon, özür dilerim efendim.
Ya mal ben sana diyorum ki aşağı mı atlayayım, gitme gitme diye bağırıyorsun. Salak doğru dürüst bir şey söyle, aç şu kapıyı.
Gitme diyorum aşağıya. Aşağı mı atlayayım diyorsun. Ben gitme diyorum.
Nereden?
Sen hala aşağıya.
Nereden?
Mal sesin kısıldı. Skype'ta sesin gitti.
Yok ha ha.
Nereden Emirhan?
Tam o
Oha,
Ya geri zekalı aç
zamanı.
oyun kastı. Bir dakika Emirhan öldürme de oyun kastı bir dakika.
şu kapıyı aç.
Heh,
Aç şu kapıyı mal.
Burhan gel.
Aç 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 kapıyı aç.
geliyorum efendim. Nereden?
Muhammed Ali videoyu batırdım.
Banyoya girebilir miyim?
Salak.
Aynen gir.
Ben biraz huzura yükseleceğim. Yükselebilir miyim efendim?
Hadi oğlum kapıyı aç.
Sen de hayır. Huzura yükselirsem
Ha özür dilerim. Tamam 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 huzura yükselmiyorum.
sen huzura yüksel.
No huzura yükselmek.
Tamam hadi adam gibi banyonu yap.
Bir dakika.
Seni izliyorum. Allah kaçtır?
Bir.
Sen kaçsın.
Bir.
Sen Allah'a şirk mi koşuyorsun lan?
Ya <laughs> Emirhan ya.
Ne oğlum? Allah kaçtır diyorum, birdir diyorsun. Sen kaçtır diyorum.
Gelmeli boksa devam.
Birdir diyorsun.
Aynen. Gel devam.
Gel hadi.
Ben de boksa geliyorum.
Oha uçtum.
Aynen sen de gel.
Aynen. Oha sen gelme, şaka lan şaka. Elle gir o zaman.
Hadi boks yapıyoruz.
Salak kendin de içeri girdin, ne yapacağız şimdi?
Aynen. Ne yapacağız?
<laughs> Aynen kaçamayacaksınız.
Kapıyı kır Emirhan.
Ama ay kıma kıramam ki.
Maz şeye geç, creative'e.
Ya Emirhan var ya senin kadar salanı görmedim ya. Ben çıkıyorum. Mal ya bir de bana diyor.
Ya <laughs> tamam tamam.
Tamam Emirhan, Emirhan açıyor, merak etme.
Gerizekalı.
Aç şunu. Ya ben creative'e geçip açıyorum o zaman.
Bir saniye açacağım. Hayır ben ben creative'e geçtim, sen geçme.
Tamam o zaman hadi.
Sen geçme.
Abi ben Hexit oynayacağım ya, bu ne?
Mal vid- videodayız.
Ya hayır abi bitiriyoruz zaten. Az kaldı.
Videodayız, Hexit oynayacağım diyor ya.
Aynen. İkiniz de çıkın.
Mal dur ben bug'dayım.
Mal kapıyı açmadın ki, nereye çıkalım?
Ne?
Bu arada ben bug'dayım.
Kapıyı açmadın.
Ha. Ya salak.
Ha tamam şimdi aç. Ha Bug'daydım.
Bug'dayım.
Hadi aç şimdi Emirhan.
Bug'dayım diyor. Mal bug'dayım şimdi iki saat çıkamayacağım.
Mal Emirhan açsana
Gerizekalı.
Ya bir saniye ya.
kapıyı.
Ya mal ne bir saniye.
Hadi. Emirhan aç.
Hadi açıyorum. Açtım.
Nereye? Gideyim mi buradan?
Dışarı. Hayır bekle, Muhammed Ali gelsene bir.
Geldim.
Tamam. İlerleyin. Ya.
Emirhan yalnız hemen öldürme, ben bug'a giriyorum.
Tamam lan tamam, bir şey yapmadım.
Bak ilerliyorum.
Ya
İlerliyorum Emirhan iler.
Dur.
Emirhan ne ne biçim kop ne biçim
Bak gel buraya Muhammed Ali.
Geliyorum.
kopsun ya?
Geldim. Aynen Emirhan çok salak.
Salak kapıyı açan ben miyim? Çabuk çık Burhan.
Mal ya. Giriyor içeri
Bir dakika
İler.
ikimizi de kapatıyor.
bug'dayım. Ya
Salak ya.
İlerleyin.
debug ya ha.
Oraya Emirhan bir dahaki sefer ben kopum. Gör.
Hata yapanı öldüreceğim.
Tamam aşağı atlayayım mı buradan?
Hayır.
Tamam böyle.
Nereden?
Böyle mi ilerleyeyim?
Evet. İlerle. Duvara.
Aşağı.
Duvara.
Tamam.
Tamam şu duvara mı?
Evet.
Tamam.
Gidin.
Ortaya geçebilir miyim? Ha?
Hayır. Orta yok. Orta yok.
Bir dakika oyunum kastı. Heh.
Şimdi bakın. Siz orada dans edeceksiniz. Ben de sizi vurmaya çalışacağım. Sona kadar.
Hayır. Oh yeah baby cıvıtı.
Bak orası yok. Orası yok. Orası yok. Orası yok. Muhammed Ali. Muhammed Ali kaçmaya çalıştığın için. Salak sanki yakalamayacağım seni.
Oo, oyun kastı. Hacı ya Emirhan sen ne ne kullanıyordun oyun kasmaması için?
<laughs>
Emirhan ne kullanıyordun oyunun kasmaması için?
Optifine.
Hacı ya çok kastı oyunun var ya sen gelirken.
Ne, ne kasmaması için? Bir şey kullanmıyorum ki bak. A- anlatayım. E S C'ye bas. E S C'ye bas.
Ha?
Bastım E S C'ye.
Evet.
Option, options.
Evet.
Video settings.
Evet.
Max frame rate Ultimate yap.
Ne?
Max Framerate diye bir şey var.
Ha, o unlimited.
Onu ultimate yap. Evet.
Hacı iki saattir oyunum kasıyor ya ondan. Gelin Mali boksumuza devam. Tüt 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 tüt.
Ya sana da boksuna da edeceğim şimdi. Kapıyı açıyor adam, sen boks diyorsun.
Kapıyı mı açıyor?
Az önce açtım al.
Ben de çıkayım mı?
Çık.
Ne yapalım?
İlerleyin.
Ay tamam.
Ya ilerliyoruz hacı, ne işe yapıyorsun?
Ya mal niye vuruyorsun, ilerliyorum.
Nereye?
Burhan dur orada dur.
Ya salak Emirhan, yemin ediyorum gerizek.
Burhan biraz yaklaş buraya. Burhan yaklaş buraya. Ya ne ilerlemesi?
Ya git Emirhan.
Kapıyı açıp açıp duruyorsun. Ya Mehmet Ali kapıyı açan ben değilim ya. Burhan kaçma.
Ben açmadım. Burhan açtı belki.
Burhan öldün sen.
<laughs> Abi yapma.
Nasıl kaç?
Ya ben oynamıyorum ya, bu ne? Salak.
Bir saniye Mehmet Ali. Bu Burhan malı yüzünden. Sanki kaçabilecekti.
E hacı kaçmayacaksak o zaman bitirelim videoyu istersen. Çok saçma oldu video.
Hayır da. Aa, hayır da o değil de. Biraz zor kaçarsın. Salak sanki oraya gidebilirsin de ona basıyor ya.
Mal butona basınca sen dışarı ışınlanmıyor musun?
Hayır sadece
Ne oluyor butona basınca o zaman?
ben. Kop. Mal sadece kop ışınlanıyor.
Hacı ya ben böyle bug görmedim.
Ya Emirhan bir daha...
Emirhan debug yap ya.
Emirhan sen kadar kötü kop yok hayatta. Sen kadar malını görmedim.
Yalnız söyleyeyim video baya baya uzadı beyler.
Malsın lan, malsın, Allah'ın malı. Ya ya he he diyor serverdan bana.
Ama ben demiyorum, server diyor.
Server'ın kontrolü, server senin kontrolün altında ama salak.
Gel Mehmet.
Geber lan ağzına.
Nereye?
Mehmet Ali gel hadi.
Geber lan ağzına ettim, geber.
Nereden Emirhan?
Ya bak yine kaçıyor.
Kaçmıyorum salak. Ner- Nereden oğlum? Onu söylesene.
Abi,
Çık Mehmet Ali.
geber lan.
Elimde kılıç var bak.
<laughs> Lan ne vuruyorsun?
Bak gel buraya. Durun orada ile geriye ileriye doğru gidin.
Tamam dur, nerede?
Gidin. Oraya değil.
Yok salak, ne bileyim ben ileri orası.
Kapıyı açık bırakacağım mı sandınız? <laughs> Hadi ilerleyin.
Efendim?
Burhan ilerle. Dur Mehmet Ali dur.
Mal ilerliyorum.
İlerle Burhan ilerle.
Bir dakika babam bir şey söyledi.
Burhan ilerle. Burhan hadi.
Zita.
Hayır Mehmet Ali oradan değil.
Yela le le.
İneyim mi ben aşağı?
Zita <laughs> Senetiye. Abi çok komik ya. Ben koşuyorum böyle.
Merhaba. Ne yapayım Emirhan?
Zita.
Salak bir şey kaçmadım.
Ha, kaçacak mı? Ya ha ya ha.
Baba ben kendim kılarım.
Zita zeletiye verviella le le verviella.
Hacı söyleyeyim, bu, bu bölüm bitmez ha.
Zita zelet. Ya salak Emirhan, ben çıkıyorum ya, ben çıktım.
Aynen oğlum. Oğlum ben dedim size, ben beni kop yapmayın dedim. Bitmez dedim.
Tam ben çıktım abi ya. Ama sen bizi kapatıyorsun, içinde şey yapıyorsun.
Neyse.
Tamam.
Hayır oğlum, siz kaçmaya çalışsanız benim hep...
Şimdi Burhan videoyu kapat, videoyu bitir en iyisi.
Aynen bitirelim burada, siz kaçamıyorsunuz çünkü.
Yüz sen salaklığın yüzünden kapıyı kapatıyorsun.
Hayır, bize oyunlar oynat biraz daha.
Sonra ben ben kop olacağım.
Biraz daha oyun oynat.
Tam ben kop olacağım.
Aynen şimdi bana çok kop olur.
Aynen tamam. Bir, evet arkadaşlar, bir MrOyun'un videosunda daha beraberdik. Görüşürüz. Mü.
Bay bay.